Sevda, niye alıyorsun? Zorla mı getirdiler yoksa?
Yok, kendim geldim.
Hatice, sen Sevda'ya bir bardak su getir ablacığım.
Tamam.
Sevda! Sevda! Anne! Yavrum! Annem iyi misin?
Safo, sen de şımartma şunu. Sanki hastaydı da hastalıktan kurtuldu aspam. Kocaya kaçtı lan bu, kocaya kaçtı. Öyle iki günde halledilecek mesele değil bu.
Tamam Cemal, bağırınıp durma, kurban olayım.
Bana bak kız. Bundan sonra attığın her adımdan, aldığın her nefesten benim haberim olacak. Duydun mu beni? O itten de hemen boşanacaksın. Dersten eve, evden derse. Hayatım bu kadar. Senin de bir yanlışını göreyim, seni de gebertirim ha Safo.
Tamam, tamam. Tamam baba, sen merak etme, tamam.
Abi, tamam. Yenge, geçin böyle hadi. Gel.
Cemal, az biraz dışarı bakar mısın canım?
Ne oldu kız?
Sonra bana şomazlı diyorsunuz. Buyur kendin bak.
Virgül! Bu şerefsizi niye aldın lan? Lan defol git buradan, defol git, gebertirim seni ha.
Gördüğünüz gibi can güvenliğim yok memur bey. Ben buraya nikahlı karımı almak için geldim.
O kendi geldi lan buraya. Ne yaptın lan Sevda'ya? Ne yaptın lan Sevda'ya? Söyle!
Sakin olun beyefendi.
Küçük bir yanlış anlaşılma. Sevda, hadi evimize gidelim.
Yok, gelmeyeceğim ben.
Duydun işte. Memur bey kardeşim bak çıkarın şu pisliği, yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak ha.
Cemal abi.
Sakin olun lütfen.
Sevda, yavrum. Ne yaptı bu adam sana? Bak korkmadan söyle annem. Memur beyler de buradayken şikayetçi olalım.
Söyle kız söyle, korkma. Ben buradayım, söyle.
İlyas. Mavi yengeme aşıkmış anne, Pembe söyledi bana.
Tövbe estağfurullah.
Bir yaşıma daha girdim.
Mavi. Ne diyor bunlar? Ha?
Karımı karıştırmayın. O İlyas'ın şerefsizliği.
Evet. Evet haklı. Doğru söylüyor. Ben çok büyük bir hata ettim. Ama sonra gittim Mavi'den özür diledim. Ya Mavi bundan sonra benim dünya ahiret bacımdır. Sevda, ben seni çok seviyorum. Pembenin oyununa gelme. Kıskançlığından yaptı o.
Yok diyorsun yani.
Yok Sevdam yok. Benim gönlümde senden başkasına yer yok.
Sevda, bak kızım. Yemin ediyorum bak eğer bu kapıdan çıkarsan, yemin ediyorum vallahi da billahi da geberiyorum desen seni bir daha almam bu eve. İyi düşün.
Yavrum. Yapma.
Anne. Ne olur bırakma beni yavrum, ne olur gitme kızım. Annem ne olur beni bırakma, yalvarıyorum annem ne olur kurban olayım gitme.
Ben yanındayım Sevda. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Birlikte yepyeni bir hayat kuracağız. Hadi canım. Gel evimize gidelim.
Annem gitme ne olur. Sevda kurban olayım beni bırakma annem ne olur gitme kızım. Ne olur annem. Ne olur.
Sevda sakın. Sakın kızım. Sakın bak.
Sevda yapma. Yapma.
Bırakma beni annem ne olur.
Sevda. Sevda yapma. Sakın kızım lütfen.
Annem ne olur. Gitme yavrum ne olur. Annem ne olur gitme. Annem ne olur.
Sevda. Annem gitme ne olur. Gitme yavrum, ne olur gitme. Yavrum gitme.
Abi tamam.
Lütfen.
Bırak gitsinler.
Allah kahretsin seni evlat diye mi? Oğlum size bundan sonra Ürgüp'te hayat yok. Duydunuz mu beni? Lan beş para kazanamayacağım. Acınızdan gebereceksiniz lan. Defolun gidin lan. Defolun gidin lan.
Gitme yavrum, sevdam. <laughs> Gitme annem. Annem. Anne, Cemal. Cemal bir şey yap ne olur.